Sormazlar ekmeğin aşı, var mıdır sormazlar ekmeğin aşı. Zengin isen ya ben, derler ya paşa. Fukarayı sen yap da derler ya cingan aşağı. Fakir sen yap da derler ya cingan aşağı. Ben de bir insanım insanlar gibi. Haksız kazancına sürmedim demi. İnsanların kuralları böyle mi? İnsanların kuralları böyle mi? Zengin sen ya ben, derler ya paşa. Fukarayı sen yap da derler ya cingan aşağı. Fakiri sen yap da derler ya cingan aşağı. Ben de bir insanım insanlar gibi. Haksız kazancına sürmedim demi. İnsanların kuralları böyle mi? Zengin sen ya ben, derler ya paşa. Fukarayı sen yap da derler ya cingan aşağı. Fakiri sen yap da derler ya cingan aşağı. Hepinize.